Ve Fenerbahçe'de iş Mourinho'dan çıktı. Direkt yönetim oyuncuya söyledi. Artık kendine kulüp bul. İlişki kesildi ve sarı lacivertli formayı hiç giyemeyen isim ise milli takıma seçilmesi herkesi şaşırttı. Montella mı haklı yoksa Mourinho mu? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe'de Mourinho'nun yeni başlamasıyla kampın ilk günlerinde Başkan Ali Koç'la görüşüp mental olarak kendini yorgun hissettiğini söyleyerek takımdan ayrılmak istediğini ileten Serdar Aziz, Mourinho'nun da onayıyla kamptan ayrılarak başka takımlarla görüşülmesine izin verilmişti. Ancak milli oyuncu hiçbir takımla anlaşamadığı gibi kampa da girmeyerek futbolculuk formundan da uzak kaldı. Sarı lacivertli yönetim ise bunun üzerine on sekiz milyon T L'nin üzerinde maaşı olan tecrübeli stoperin menajerine devre arasına kadar takım bulun mesajını iletti. Serdar Aziz'in Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Anlaşılan o ki Serdar devre arasında da hiçbir takımla anlaşamazsa topa dokunmadan iyi para kazanıp Fenerbahçe'den ayrılacak gibi ve diğer yandan Jose Mourinho'nun transferine izin vermeyip engel koyup kadroda da yer vermediği savunma oyuncusu Samet Akaydın'ın milli takıma çağrılması tamamen kafaları karıştırdı. Montella'nın savunmada ilk tercihi olan Samet, Euro iki bin yirmi dörtte de ufak hatalar yapsa da Maldini'ye bağladığı maçlarla da tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Samet'in Fenerbahçe'ye dönüşü ise beklentilerin bayağı altında kaldı. Yeni patron Mourinho da tecrübeli oyuncuya forma şansı tanımadı. Buna rağmen Montella'nın Avrupa Uluslar Kupası için açıkladığı aday kadroda Samet Akaydın'a yer verilmesi futbol dünyasını şaşkınlığa uğrattı. Mourinho şans vermiyor, Montella inadına hep oynatıyor. Sarı lacivertlilerin savunmasında yaşanan sakatlık krizlerine rağmen formaya hasret kalan Samet, milli takımda kendisini bir kez daha kanıtlayarak Fenerbahçe'ye güçlü bir şekilde dönmeyi hedefliyor. Montella da onun ilk on birde oynamasını istiyor.